Jurassic Park'ın üstünden geçerken helikopteri bozulup oraya düşen iki tane görevliyi ve onların yanında taşıdıkları ultra derecede genleri önemli iki tane hastayı kurtaracağız. Evet, şimdi söylediğim ultra havalı oldu. Oyuna geçmeden önce süper bir tane çekilişten bahsedeceğim. on sekiz yirmi beş yaş aralığındaysanız Garanti One'ın mobil uygulamasını indirip hemen çekilişe katılabilirsiniz. Ben kendim de Garanti One kullanıyorum. Çok işinize yarayabilir. Ee, Garanti One uygulaması indiren kişiler dokuz Aralık otuz Aralık arasındaki PlayStation dört çekilişine katılabilir. Ben hemen şimdi katılıyorum. Belki ikinci bir PlayStation dördümü alırım. Aç gözlücük parayla mı? <laughs> on yedi tane PlayStation dört veriyorlar. Katılmak için kartlara tıklayıp Garanti One uygulaması indirebilirsiniz. Evet, burası Dinozor Adası, Jurassic Park Adası. Buradaki insanları kurtarmak için ben seçildim. Bu görev için en uygun aday benim. Benim adım Dinozor Avcısı Kara Murat. Evet, Kara Murat suların arasından çılgınlarcasına geçiyordu. Adada bir sürü dinozor var. Onun için yanımda bir sürü silah getirdim. Evet, buraya daha önce gelen insanlar, yani benim ekibimden kişiler buraya araçlarını bırakıyorlar ki burada daha iyi görevler yapabilelim. Bu da ara kullandığımız araçlarından bir tanesi ve şurada da bir tane aracımız var ama bu suyun içinde, bunu sonra kullanırız. İçinde bir sürü malzemeler var. Şimdi adayı dolaşıp etrafı arayıp neler olduğunu görelim. Oh. Huh. O ne lan? Wow! Wow, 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 wow. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Dev bir Rex, dev bir Rex, sakin ol. Rex'leri indirmek kolay değil. Biraz duyuları biraz kapalı ama tek tek hepsini indirebiliriz. Oh, yerde taklar atıyor. Geber! Geber lanet olası. Evet, bu yap yaptığım biraz kıyım gibi gözükebilir ama yapacak başka bir şey yok. Hey, burada küçük bir köpek var. Selam dostum, ne haber? Selam. Oyun oynamak ister misin? Oyun oynamak ister misin? Git şu flare'i getir. Lan flare'i getir dedim. Ana manyağa bak, kendi etrafında dolanıyor. Çıkmak için aracı kullanamam o yüzden. Allah belanı versin. Of. Woo. Of, bu da Rex'leri direkt indirebileceğim çok güzel bir silah. Lazer silahım. Bu son teknoloji ürünü bir silahtır. Ve Rex'leri direkt yok eder. Cihazıma göre helikopter şu taraflarda bir yerde olmalı. Helikopterin yakında olmaları lazım. O yüzden onları izlemek zorundayım. Huh. Of. Hop. Woohoo. Burası biraz zor bir atlayış. Ah. Evet, burada güzel bir araba buldum. Bununla dağa çıkabiliriz rahatça. Bunun tekerleri dağa çıkış için uygun. Dağ aracı. O ne lan? Oha, maymunlara bak. Ana vuruldum. Ah. Ah. Of. Of, neredeyim? Silahlarım yok. Oğlum daha demin adanın içinde değişik maymun gibi bir şey bizi bayılttı. Ve suya atmışlar galiba öldüğümü düşünerek ama ölmedik. Belki bu aracın içinde silah vardır. Of, iyi güzel. Önceki silahlarımı almışlar hepsini ama gene de silahlarım var. Görevime devam etmek zorundayım. Bu adada hayatta kalmaya çalışanları hala bulmak zorundayım. O dört kişiyi bulup geri evine ulaştırmak zorundayım. Av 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 av. Gördünüz mü dinozoru? Gördünüz mü dinozoru?
Yat yere yat yere yat. İndirdim, güzel. Adada tehlikeli şeyler var. Dinozorlar bizim için asıl tehdit değil. Adada zeki yaratıklar da var fark ettiğiniz gibi. Onlar bizi silahla öldürdü çünkü. Dinozoru indirdik. Okey. Bu arabayla buradan devam edebiliriz. Ne oluyor lan? Bir ateş ediyor, bir ateş ediyor. Dur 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 dur. Bir ateş ediyor bize. Ateş nereden geliyor? Bak ateş ediyor. Ya gördüm. Aha orada, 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 orada. Kime sıkıyorsun lan sen? Kim lan o? İndirdim. Nerede lan? Çalılardan göremiyorum adamı. Bir tane rastgele ganimet avcısı galiba. Buralarda dolanıyor. Dinozorları satıyor. Dinozorların parçaları çünkü bildiğiniz gibi para ediyor. Nereden biliyorsunuz ben de bilmiyorum ama öyle. Bu ada tehlikeli. Dikkat etmemiz lazım. Yukarı tırmanmamız iyi bir fikir olabilir. Burada araç gitmez doğru düzgün. Uf. Sessizce duvarlara vurduk onu. Zor ölüyorlar. Pek duyuları falan hiç yok. Çok çok dandik hayvanlar bunlar ama dinozorlar işte. Yaklaşırsak ölürüz. O ne lan? Köpek. Hala burada mısın? Bu kimin köpeği? İşte dediğim gibi ganimet avcılarının köpeği. Yoksa burada köpek ne arasın dinozor adasında? Bu ne lan? Aa bak bakın bak bakın. Ganimet avcılarının para yerini buldum. Buraya paralarını yerleştiriyorlar. Buraya malzemeleri yerleştiriyorlar. Çok uzakta olamazlar. Bakın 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 şurada dinozorlar var. Burada grup halinde duruyorlar. Belki uzaktan indirebilirim onları. Dinozorların derisine pek mermi işlemiyor. Bu da beni sinir ediyor. Vurdum. Kalbine sıkmanız lazım dinozorun. Yoksa kolay kolay ölmüyor. Şurada bir yerde. Evet. Güzel. Evet güzel. Dinozorları böyle öldürerek ilerleyebiliriz. Şurada bir ışık var. Görüyor musunuz? Orada bir ışık var. Evet evet yanan bir şey var orada. Oraya gitmemiz lazım. Yürüyün. Of kafam. Çok dikkatli olmamız lazım. Hemen kafamıza bir mermi yiyip bayılabiliriz. Okey tamam, arka tarafına geçtik. otuza atlattık. Peki bize sıkan neydi? Kıllı bir yaratık gördüm bize sıkan. Acayip bir şeydi. İşte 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 buldum. Uçağın, uçak düşmüş burada. Buldum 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 buldum. İçinde biri var mı? Hey! Hey! Dışarı çıkın. Sizi kurtarmak için geldim ben. Deli Murat.
Kimse yok. Okey, uçak buraya düştüyse biraz daha geriye gitmiş olabilirler. İlk önce geriye, sonra ileriye taramam lazım. Evet, bir motor işimizi görecektir. Yürü. Woo. Dinozorların arasından woo. Güzel bir atlayış. Şu dağın şu taraflarına doğru ilerlemem lazım. Oh, en azından bir motorumuz var. Bu da olmasa ne yapardık diyecektim ki burada bir dinozor var. Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Dinozorlar ruhsaldır. Bak bak orada. Ah, ah hareketlendi, ah hareketlendi. Aşağı düştü gerizekalı. Eee mal mal. İyi ki aşağı düştü bak bak. Kaf, bir balık balık mı gördü? Kafasını soktu suya, bekliyor. Para var lan. Neyse, paraya ihtiyacım yok. Hop. Hop. İyi ki bir Sanchez'imiz var. Olmasa ne yapacaktık? Adadaki gizemi hala çözemedim. Adada değişik yaratıklar var. Ateş ediyorlar. Ateş eden bir şey var. Bak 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 bak. Manyak gibi taradılar bizi. Şş, sakin ol, sakin ol, sakin ol. O ne lan? Gözcü. Of, indirdim, güzel. Gözcüleri o. Daha demin beni saldırtıp denize atanlar atı, atılmadan önce bunu görmüştüm. Ha, oradalar. Hepsi bunları maymun mu lan bunlar? Koca ayak, Allah belanı. Koca ayak gibi bir şeyler ve her yeri sarmışlar. Yat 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 yat. Manyak gibi saldırıyorlar ya. Dinozorlardan daha tehlikeliler. Bunlar dinozorların koruyucusu falan mı lan? Yat yere, yat yere, yat yere. Öldürebilirler bunları, on, bunlar bizi. O yüzden dikkatli gitmemiz lazım. Sakin ol. Neredesin? Neredesin? Göster kafanı. Göster küçük kafanı. Nereden sıkıyor lan bunlar? Manyak gibi saldırıyorlar ya. Dön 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 dön. Neredeler? Bir pozisyon alamadık. Tek başımıza maymunların cehennemine düşmüşüz. Bu nasıl bir oyun ya? Ha, bir tane indirdim. Göremiyorum, ağaçların arasındalar. Taktik taktik. Kıpırdarsan ölürsün. Kimsiniz siz? Nesiniz? Tipe bak. Lanet şey. Bu ne lan, beni hiç takmıyor. Vallahi ağzına sıçarım. Söyle diğerleri nerede? Söyle dursunlar. Aa, kabileleri burada. Ağzına sıçtın. Yat yere, yat yere. Baba flare sıkıyorlar bak. Nereden buldunuz lan flare'ı? Fire in the hole. Gir içeri, gir gir gir. Ağzına sıçtıkları. Of of of. Tehlikeli tehlikeli tehlikeli. Yat yere, yat yere. Manyaklara bak. Ayin yapıyorlar burada. Huu. Psikopat maymunlara bak, Allah belanı. Of, sniperları falan var maymunların. Psikopat maymunlar. Baksana sıktığı silaha bak. Tüfekle sıkıyor bana. Sniper gibi tüfek.
Neredesin lan? Ağzına sıçtım. Demek öyle oynamak istiyorsun lan. Tüfekle oynamak istiyorsun. Bir tanesini sağa yakalayıp sorgu yapmamız lazım. Dinozorların yumurtalarını falan çalıyorlar. Bunlar büyütüyor dinozorları. Baksana insanları yakalayıp burada hapsetmişler. Allah manyak gorilleri sizi. Yat yere, yat yere, yat yere. Buraya gelen öldü mü? Ya öldü ama ölmemiş, ölmemiş bir tane yakalamamız lazım. Bayıltmamız lazım bir taneyi. Kahverengi oldukları için göremiyorum. Doğayla uyum sağlıyorlar. Aha bir tane yakaladım. Of. Of tamam bayıldı. Şş, şş, sakin ol, sakin ol. Seni öldürmeyeceğim. Bana neden saldırdığınızı ve insanlarımın nerede olduğunu söyle. Değişik maymunlar ya. Onları kendi başıma bulmak zorundayım. Bunlar hiç konuşmuyor ya, hiçbir şey yapmıyorlar. Tepki vermiyorlar. Burası çok tehlikeli. Onları alıp buradan gitmem lazım. Yat yere, yat yere. Ha işte buldum. Burası. Şş, şş, şş. Sakin ol. Helikopter buraya düştüyse çok uzağa gitmiş olamazlar. Daha deminki gittiğim yere baksam iyi olur. Hala ateş etmeye devam ediyorlar. Bunlar çok tehlikeli psikopat yaratıklar. Ve onların evlerini patlatma zamanı geldi. Üzgünüm. Böyle şeyler yapamazsınız. Woo! Woo! Vay anasını vay. Bak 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 bak. İşte bu önceden tam bir canavarmış ama şimdi tabii ki kemikleri tarihe karışmış. Tekrar ölürsek bizi denize atmayacaklardır. Direkt öldüreceklerdir. Çünkü onlardan bir sürü katlettik. İki gündür bu adadayım ve daha hiçbir şey bulamadım. Dört tane T-Rex burada. Bu ayılar anladığım kadarıyla T-Rex'leri kontrol ediyorlar. Yani burada dört tane T-Rex varsa ileride önemli bir şey vardır. T-Rex'leri nasıl indirebilirim? Hadi bakalım. Bombalar onları şaşırtacaktır. Dağılın T-Rex'ler, dağılın. Hepsini indirdim. Hop. İn yere, in yere, in yere. Güzel. Bunu da indir. Bunu da indirdim. Evet, hepsini indirdim T-Rex'lerin. Ah. İşte buradalar. İşte buradalar. İşte buradalar. Doktor Mira, Doktor Andelina. Hastalarımız burada. Evet, hastalarımız. Dinozor D N A'sı ile insan D N A'sının karışmış ürünleri. Ve bunların görevi de onları buradan geçirmekti. Ama o garip kıllı hayvanlar sizi anladığım kadarıyla yakaladı. Aslında buraya kadar gelmemin tek amacı bu D N A'lı insanları öldürmekti. Yana çekil! Yana çekil! Üzgünüm Miranda. Buraya kadar boşuna gelmedim. Onlar türümüz için çok tehlikeliler. Dinozor D N A'larıyla asla insan D N A'ları karışamaz. Anladın mı bunu? Bununla daha fazla yaşayamam Miranda. Kendine iyi bak.
Tamam, şimdi hikaye biraz karışık ilerledi biliyorum. Kısaca size özetliyorum. Bizim bu askerimiz aslında oraya onları kurtarmak için değil, onları öldürmek için gönder- gönderilmiş. Çünkü insan D N A'sı ve dinozor D N A'sını karıştırılmış iki çift insan yaratmışlar. Bunlar eğer yok edilmezlerse gelecekte bunları çoğaltıp farklı melez bir D N A oluşturabilirlerdi. Bizim görevimiz de onları yok etmekti ve onları yok ettik. Bunu size başta söyleseydim biraz saçma olurdu ama şimdi güzel oldu. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız aşağı videoyu beğenmeyi unutmayın ve Garanti One'ın çekilişine de katılabilirsiniz. on sekiz yirmi beş yaş aralığındaysanız Garanti One mobil uygulamasını indirip kartlara tıklayarak çekilişe katılabilirsiniz. on yedi tane PlayStation dört veriyorlar. Güzel kampanyaları var. yirmi T L'ye kadar para iadesi yapıyorlar GameStone'da ve Steam'de. O yüzden kullanmanızı sizin için öneriyorum. Öneriyorum. İsterseniz kullanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Aldım anahtarı, tamam. Anahtarı ne güzel tuttum. Bence biz kadın da olabiliriz, erkek de olabiliriz. Ama tipim